Arkadaşlar merhaba. Çok güzel bir fotoğraf çektiniz gece böyle. Sokak aydınlatmaları falan da görünüyor. Ama tabii telefonla çektiğiniz için genelde bu aydınlatmalar çok etkileyici bir görüntü sergilemez. Peki buna şöyle aşağıya doğru süzen bir ışık efekti eklesek nasıl yaparız? Hemen bakalım. Öncelikle katmanlardan hop yeni bir katman açıyoruz. Burayı da kaplama olarak değiştiriyoruz. Sonra şöyle aracımızı alıp aşağıya doğru yola kadar insin bu efekt mesela. Gradyanımızı alıyoruz. Gradyan rengimizi beyaz olarak seçili, bunu unutmayalım. Aşağıya doğru çektik ve böyle geldi. Sonra bunu buraya Ctrl T yaptık. Sağ tık perspektif açtık. Bunu böyle daraltıyoruz. Nereye kadar? Şu ışık şeyinin ışığın içine girene kadar diyelim. Şu ışığın göbeği kadar falan böyle ki hani buradan çıkmış efekti olsun diye. Ctrl D yaptık. Enter'ladık. Bakın gördüğünüz gibi oldu ama böyle çok saçma, çok yapay durdu. Ne yapıyoruz? Bu katman seçiliyken buna dikkat ediyoruz. Bu katman seçiliyken filtre, bulanıklaştır, ekrana görünmüyor. Bu ayarı açıyoruz. Buradan şimdi ayarlıyoruz doğal görünene kadar. Mesela şöyle doğal gibi bakalım ve gayet hoş duruyor. Açtık bunu bu şekilde. Bu seçiliyken mesela Ctrl J yapıp çoğalttınız bunu. Bunu alıp geliyorsunuz buraya mesela. Buradaki ışığa hafif şöyle küçültelim ki. Şöyle daha da küçültelim. Buradaki ışığı eklediniz. Böyle böyle caddedeki bütün ışıkları ekleyerek güzel bir görünüm sağlayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz bunu beğenip yorum atarak bize belirtebilir, takip ederek ve arkadaşlarınıza paylaşarak bize destek olabilirsiniz.